Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz Adıyaman Menzil tarikatının basit bir videosu. Bunların bir holding, bir şirket olduğunu az çok millet gördü. Yani dedikodular yayıldı. Milyon dolarlar, hesaplar, işte normalde Gavs'ın bir olması lazımken üç evlat olduğu için üçe bölündüler. Herkesi yeniden tövbeye çağırdılar. İşte herkesin bildiği gibi müthiş bir saltanat, acayip bir savurganlık, ucu bucağı olmayan mal, mülk, Gavs için çalışan, gönüllü çalışan insanlar. Çok ilginçtir. Bunların müritleri, İstanbul'daki bunların müritleri arasında ilim sahibi olan hiç kimse yok. Menzile bağlılar, gezip dolaşıyorlar. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmıyorlar, konuşmuyorlar. Ben sorduğum zaman da bilgileri yok. Benim o konu hakkında bilgim yok, benim bu konu hakkında bilgim yok diyor. Ve en son yumurta satan bir genç bir delikanlı çocuk vardı. Çocuk sattığı yumurtanın parasını bile oraya veriyordu. Ne kadar üzücü. Ve bu adamlar zevki sefa içinde yaşıyorlar. Müritleri de mutlu. İstanbul'dan, Adana'dan, Konya'dan otobüs otobüs gidip orada dumanlı ortamda, sofi dumansız olmaz. Her taraf sigara, her taraf duman. Orada tövbe alıyorlar, el öpüyorlar ve sonra mutlu bir şekilde şehirlerine, evlerine dönüyorlar. Kim neye inanırsa inansın. Ben ilgilenmiyorum, umurumda da değil. Benim ilgilendiğim ne biliyor musunuz? Allah'a ve Resulüne iftira atıldığı zaman, o zaman ben bunu insanlara duyurma ihtiyacı duyuyorum. Bu benim yaşamım kalıyor. Dinimi insanlara anlatırken doğruyu da söylemem lazım. Bana ne, ben diyemiyorum. Sizin de demenizi tavsiye etmiyorum. Şimdi çok basit bir video bu adamların. Zaten nur yüzünü de göstereceğim size. Videosunu mozaiklemiyorum. Bunlar kendi videoları. Kendileri paylaşıyorlar. Gizli bir şey değil. Sadece paylaşanlar düşünmüyor. Alpaslan Kuytul diye bir biliyorsunuz. Benim videolarını yaptığım hokkabazlardan biridir bu. Alpaslan Kuytul. O hokkabaz ne diyor biliyor musunuz? Yazın Google'a, dinleyin. Sevenleri çok ama haberleri yok. Meydanda, miting meydanında siyasi bir konuşma yapıyor. Ve ne diyor kürsüden biliyor musunuz? İki tane bacımız rüyasında görmüş, Resul şu anda bizim aramızda diyor. Sizin aranızda Resul var.
Millet de bağırıyor. Allahu Ekber. Yavrum benim ben. Kim tutar seni? Adamlar inanıyor ya. Adam diyor ki Resul aranızda diyor. Ya fiziki olarak bunu söylüyor. Fiziki olarak. Mecaz değil. Burada diyor, aranızda diyor. Ve insanlar da bunu gayet normal karşılıyorlar. Neden? Çünkü iki tane bacıları ikisi birden rüyasında görmüş. YouTube'da halen videosu duruyor. Şimdi bu Adıyaman menzildeki kurtarılmış bölge onlara göre tırnak içinde. Normal bir köy, menzil köyü. Ama giremezsiniz. Kapıda cübbeli sarıklı bir bariyer. Sen kimsin diyorlar. Hayırdır? Niye geldin? Böyle bir mekan. Herkes aynı kıyafette, aynı şekilde. Mesela siyasi olarak hangi partiye oy verir derseniz neticede çıkan neticede seyyar kıble. Bazen böyle, bazen böyle. O da anlaşılmıyor. Ama dediğim gibi ben işin hangi kısmıyla ilgileniyorum? Allah Resulüne iftira atmayacaksınız kardeşim. Allah'a ve Resulüne iftira atmayacaksınız. Eğer hakikaten bu iftiralara sahip çıkıyorsanız o zaman haddinizi bileceksiniz. Haddinizi bileceksiniz, ayağa kalkacaksınız. Ne demek ayağa kalkacaksınız? Buyurun hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
Sultanımız dün akşam ile yatsı arası odada diyor ki, bu sofilere Gavs'ın sofisi diyorlar. Bunlar Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın sofisi. Resulullah Efendimiz sofilerin arasında geziyor, tüm saadatlar sofilerin içinde geziyor. Sofileri ayağa kaldıracaktım, bu sefer bana soracaklar. Ben de bu durumu nasıl açıklarım diye sofileri ayağa kaldırmadım.
Duydunuz mu dostlar? Bütün saadatlar, yani sadece Resul de değil, Sofilerin arasında ve mescitteymiş, görmüş, Sofileri ayağa kaldıracakmış. Sonra demiş ki ya ben bunu nasıl anlatırım insanlara, nasıl izah ederim diye anlatmaktan vazgeçmiş. Yani onun için kaldırmamış. O zaman videoyu niye yapıyorsunuz? O zaman bu videoyu yapıp yayınlamanızın mantığı ne? Resul geldi aranızda diye video yapıyorsun. 80 milyona duyuruyorsun. Oradaki 800 kişi ya da 8000 kişiye Resul burada ayağa kalkın demiyorsun. Oldu mu şimdi? Hangisi yalan?
Ya da hangisi doğru? İkisi de doğruysa Resul'e saygı bu mu? Sen mescide girdin, saadatlar ve Resul orada gördün. Millete ayağa kalkın diyeceksin. Ama diyorsun ki kendi kendine, ya ben şimdi millete ayağa kalkın dersem nasıl izah edeceğim? Diyorsun. Sonra devam ediyorsun. Ondan sonra da tutuyorsun bu videoyu yapıp yayınlıyorsun. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Ve düşündüğünüz zaman ne kadar basit. Ne kadar basit. 80 milyona duyurmak için YouTube'a koyduğun meseleyi kendi cemaatine söyleyemiyorsun. Resul aralarında oldukları halde yan gelip yatıyorlar, ayağa kalkmıyorlar. Ey Allah'ın Resulü, millete izah edemem diye söylemedim. Acaba öyle bir şey demiş midir? Şimdi bakın, bunlar fotoğraf haramdır diyenler. Bir de tabii meymenet önemli. Birkaç gün önce yayınladım, görmüşsünüzdür. Bana meymenetsiz diyor bir tanesi. Şimdi size meymenet göstereyim.
Bunlar Gavs'ın sofisi değil Resulullah Efendimizin sofileridir buyurmuş sultanımız.
İşte sultanımız bu. Şimdi gözlerindeki sürmeyi görüyorsunuz değil mi? Niçin sürme? Çünkü sünnet. Resul sürme sürermiş. Neden? Çünkü çöl. Güneş gölü gözü alır. Güneş gözü aldığı için böyle gözlerin altına sürme çekerler Araplar. Oradaki o ışık göze zarar vermesin diye. Tabi yine sarık, gördüğünüz gibi sarık, bu takma sarık, yani sökülmez, takılmaz, çıkartılmaz. Sabit sarık. Renk konusunda dostlar hadisler var. Hangi elbisenin renkleri hadislerle yasaklanmış? Resul hangi renk elbiseleri yasaklamış? Size ev ödevi olsun, bir çalışın bakalım. Şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Hangi renk elbiseye girmeyi Resul yasakladı? Görürsünüz. İşte şu anda eğer inanırsanız Resul Adıyaman menzildeki mescidin içinde. Bu aralarda, bugünlerde. Nasıl, iyi mi? İnandınız mı? Ama o adamlar inanıyorlar. Gayet de normal. Bir rahat bırakın yani. Allah'ı ve Resulünü bir rahat bırakın. Nedense Resulünüz hiç kasaya geçmiyor. Hep camide geziyor.
Rüyalarınıza geliyor. Ya bir de şu marketin içinde bir dolaşsa olmuyor mu? Bir de bir kasaya bir yollayın. Deyin ki işte Resul dedi ki bunların hepsini fakir fukaraya dağıtın. Bunların hepsini ihtiyaç sahiplerine verin. Hiç Resul böyle bir şey demiyor mu? Hep cami mi geziyor? Hiç çarşıya çıkmıyor mu sizinle? Subhanallah. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.